9. Bölüm Muhabbet ve Salavatın Fazileti. Anlatıldığına göre adamın biri çölde giderken gayet çirkin bir surat görür. Sen kimsin diye sorar. O çirkin surat, ben senin çirkin amelinim der. Senden kurtulmanın yolu nedir diye tekrar sorar. Der ki, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme salatu selam getirmek. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Bana getirilen salatu selam sırat üzerinde nurdur. Kim bana cuma günü 80 defa salatu selam getirirse Cenab-ı Hak Celle Celaluhu onun 80 yıllık günahını affeder. Yine anlatıldığına göre Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme salatu selam getirmekten gafil olan biri rüyasında Efendimiz'i görür. Fakat Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ona hiç iltifat edip bakmaz. Adam der ki, ey Allah'ın Resulü, bana kızgın mısınız? Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hayır der. Adam, o halde neden bana bakmıyorsun diye sorar. Hazreti Peygamber, çünkü seni tanımıyorum diye cevap verir. Adam, beni nasıl tanımazsın? Ben senin ümmetinden bir kişiyim. Halbuki alimler senin ümmetinden olan birini ananın evladını tanımasından daha iyi tanıdığını söylerler. Hazreti Peygamber, alimlerin söylediği doğrudur. Fakat sen salatu selam getirmek suretiyle beni hiç hatırlayıp anmadın. Çünkü benim ümmetimi tanımam onların bana getirdikleri salatu selam nispetindedir diye cevap verir. Adam bu sözler üzerine kendine gelir ve her gün Hazreti Peygamber'e 100 defa salatu selam getirmeye söz verir ve bunu da yerine getirir. Bir süre sonra Hazreti Peygamber'i tekrar rüyasında görür. Efendimiz buyururlar ki, şimdi seni tanıyorum ve senin için şefaat edeceğim. Çünkü artık o kişi Hazreti Peygamber'in sevgisiyle dopdolu olmuştu. Allahu Teala Celle Celaluhu şöyle buyurur. Resulüm de ki, eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyunuz ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Allah son derecede bağışlayıcı ve esirgeyicidir. Ayet-i kerimenin iniş sebepleri arasında şu hadise zikredilir. Hz. Peygamber Ka'b bin Eşref ve arkadaşlarını İslam'a davet etmişti.
Onlar da şöyle dediler: Bizler Allah'ın oğulları sayılırız ve onu da çok severiz. Onların bu sözleri üzerine bu ayeti kerime indi. Yani Allah'ı seven kişi onun dini üzere elçilik görevini yerine getiren peygambere uyması gerekir. Hazreti Peygamber Allah'ın bir hücceti ve ona uymak Allah'a olan sevginin gözle görünür bir göstergesidir. Peygambere uymak aynı zamanda Allahu Teala'nın kulları sevmesinin ve onları bağışlamasının da yoludur. Müminlerin Allah'ı sevmesi, emirlerine uymak, ibadetleri yerine getirmek ve rızası peşinde koşmakla elde edilir. Allah'ın müminleri sevmesi ise engin rahmet ve lütfu ile onları övmesi, onlara sevaplar vermesi, günahlarını affetmesi, onlara bol bol ihsanlarda bulunması şeklinde tecelli eder. İmam-ı Gazali radıyallahu anh İhya-u Ulumiddin isimli eserinde şöyle der: Şu dört şeyi yapmadan dört şeyi iddia eden kişi yalancıdır. Kim cenneti sevdiğini iddia eder de ibadetleri yerine getirmezse o kişi yalancıdır. Kim Hazreti Peygamber'i sevdiğini iddia eder fakat alimleri ve fakirleri sevmezse o kişi yalancıdır. Kim cehennemden korktuğunu iddia eder fakat günahları terk etmezse o kişi yalancıdır. Kim Allah'ı sevdiğini iddia eder fakat başına gelen belalardan şikayetçi olursa o kişi yalancıdır. Nitekim Rabiatül Adeviye şöyle der: Allah'a isyan eder, sonra da onu sevdiğini söylersin. Yemin ederim ki bu açıkça terstir prensiplerine akılın. Eğer sevdiğine sadık olsaydın ona itaat ederdin. Elbette sevdiğine itaat eder seven. Gerçekten de sevginin alameti sevdiğine uymak ve sevdiğinin hoşuna gitmeyen hareketlerden kaçınmaktır. Bir gün İmam Şibli radıyallahu anh'ın yanına bir topluluk gelir. Şibli onlara sorar: Siz kimsiniz? Biz senin sevenleriniz derler. Şibli onlara döner ve onları taşlamaya başlar. Yanından kaçmaya başladıklarını görünce sorar: Niçin benden kaçıyorsunuz? Eğer beni seven kişiler olsaydınız benim belamdan kaçmazdınız. Sonra Şibli radıyallahu anh şöyle der: Muhabbet ehli sevgi kasesinden içerler, şehirler ve yeryüzü onlara dar gelir. Allahu Teala'yı hakkıyla tanır, azametinden korkarlar. Kudreti karşısında şaşırıp kalırlar. Onun sevgi kasesinden içerler, onun ünsiyet denizinde boğulurlar. Ona münacaat ile zevklere dalarlar. Sonra şu şiiri söyledi. Mevlam, sevgini hatırlamak sarhoş etti beni, seni sevip de sarhoş olmayanı hiç gördün mü? Söylendiğine göre deve sevgiyle sarhoş olduğu zaman 40 gün yemek yemez. Önce götürdüğünden daha fazla yük yüklense tınmadan taşır. Çünkü kalbine sevgilisinin muhabbeti düştüğü zaman yeme arzu etmez. Sevdiğine kavuşma iştakıyla ağır yüklere aldırmaz. Ey insan! Görüyorsun ki bir deve sevdiğine kavuşmak için nefsinin arzularını gemleyerek yemeği içmeyi terk etmekte, ağır yüklere tahammül etmektedir. Acaba sen haram kılınmış olan arzularını Allah için terk ediyor musun? Allah aşkı için hiç yemeği içmeyi terk ettiğin oldu mu? Allah aşkı için hiç nefsine ağır yükler yükledin mi? Eğer bu söylenenlerden hiçbirini yapmadıysan sen ne dünyada, ne ahirette ve ne insanların yanında ne de Allah katında faydası olmayan manasız boş bir iddia peşindesin. Hazreti Ali kerramallahu veçhe şöyle der. Cennete arzulu olan hayırlı amellere koşar. Cehennemden korkan nefsini kötü arzulardan alıkor. Ölümün kaçınılmaz olduğunu bilen dünya lezzetlerini önemsemez. İbrahim el-Havvas'a muhabbeti sorarlar. Cevaben der ki, nefisten kaynaklanan istekleri yok etmek, süfli sıfat ve istekleri yakmak ve nefsi işaretler denizinde boğmaktır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, Cenab-ı Hak bir kuş yarattı. Bunun bir kanadı doğuda ve bir kanadı ise batıdadır. Başı arşın altında, ayakları ise 7. kat yerin altındadır. Bu kuşun üzerinde Allahu Teala'nın yarattıkları sayısınca tüy vardır. Ümmetimden bir erkek veya bir kadın bana salatü selam getirdiği zaman Allahu Teala bu kuşa arşın altında bulunan nurdan denize dalmasını emreder. Kuş nur denizine dalar ve kanatlarını çırpar. Kuşun her bir kanadından bir damla damlar. Allahu Teala bu damlaların her birinden bir melek yaratır ve o kişi için kıyamet gününe kadar istiğfar ederler.
Hikmet sahibi bir zat der ki, bedenin selameti az yemekte, ruhun selameti günahların azlığında ve dinin selameti de yaratılmışların en hayırlısına salatu selam getirmektedir. Enes bin Malik radıyallahu anh rivayet ediyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, kim benim üzerime bir defa salavat getirirse, Cenab-ı Hak Celle Celaluhu salavat getiren kişinin nefesinden beyaz bir bulut yaratır. Allahu Teala Celle Celaluhu sonra buluta rahmet deryasından su almasını emreder, daha sonra da yağmur yağdırması emrini verir. Allahu Teala Celle Celaluhu o buluttan yere düşen her damladan altın, dağlara düşen her bir damlasından gümüş yaratır. O buluttan hangi kafirin kafasına bir damla düşerse Cenab-ı Hak Celle Celaluhu onu iman nimetiyle rızıklandırır. Muhammed bin el-Münkedir'den rivayet edilir. Babamın şöyle dediğini işittim. Süfyan-ı Sevri radıyallahu anh tavaf ederken bir adamın her adımda Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme salatu selam getirdiğini görür. Ona şöyle der: Ey kişi, sen tesbih ve tehlili bırakmış, sadece Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam getiriyorsun. Acaba bu hususta bir bildiğin mi var? Bu soru üzerine adam şöyle cevap verir. Affedersiniz, acaba siz kimsiniz? Ben Süfyan-ı Sevri'yim. Adam, şayet sen zamanın büyük zahitlerinden olmasaydın, halimi sana anlatmaz, sırrımı sana açıklamazdım. Şimdi anlatayım da dinle. Babamla birlikte Beytullah'ı hac etmek için yola çıkmıştık. Birkaç menzil yol aldıktan sonra babam hastalandı. Ben de onun yanında kalarak kendisiyle ilgilendim. Nihayet vefat etti ve yüzü simsiyah kesildi. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun diyerek yüzünü örttüm. Derken bir uyku bastırdı ve hüzünlü bir şekilde uyudum. Rüyamda ondan daha güzel yüzlüsünü, daha temiz giyimlisini ve daha da güzel kokulusunu görmediğim birini gördüm. Yavaş yavaş gelerek babamın yanına sokuldu. Yüzündeki örtüyü açtı, elleriyle yüzünü sıvadı. Babamın yüzü bembeyaz oldu. Sonra dönüp gitti. Ben onun elbisesine asılarak dedim ki, ey Allah'ın kulu, sen kimsin ki Cenab-ı Hak Celle Celaluhu senin vasıtanla şu gurbette babama ihsanda bulundu?
Buyurdu ki, ben kendisine Kur'an-ı Kerim indirilen Muhammed bin Abdullah'ım. Babanın durumuna gelince o günahkar biriydi. Fakat bana çokça salat ve selam getirirdi. Başına o hal gelince benden yardım istedi. Ben bana çokça salat ve selam getirenlerin yardımına koşarım. Sonra uyandım, baktım babamın yüzü bembeyaz olmuştu. Ebu Cafer radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle rivayet eder. Kim bana salavat getirmeyi unutursa cennetin yolunu şaşırır. Rivayet edildiğine göre bir gün Cibril aleyhisselam Nebi sallallahu aleyhi ve selleme gelerek şöyle dedi. Ey Allah'ın Resulü! Gökte taht üzerinde bir melek gördüm. Etrafında 70.000 melek saf halinde durmuş ona hizmet ediyorlardı. O meleğin her nefesinden Cenab-ı Hak Celle Celaluhu bir melek yaratmaktaydı. Fakat şimdi o meleği Kaf Dağı üzerinde kanadı kırılmış ve ağlar durumda gördüm. Beni görünce dedi ki, benim için şefaatçi olur musun? Suçun nedir diye sordum. Miraç gecesi tahtımın üzerindeydim. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bana uğradığında kalkıp onu karşılamadım. Allahu Teala Celle Celaluhu beni şu görmüş olduğun şekilde cezalandırdı. Ben de o melek için Allah'a yalvarıp yakardım ve şefaatçi oldum. Bunun üzerine Cenab-ı Hak şöyle buyurdu. Ey Cebrail! Ona söyle Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat ve selam getirsin. O melek sana salat ve selam getirdi. Allahu Teala Celle Celaluhu da onu affederek kırık kanatlarını tekrar eski haline getirdi. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu Musa aleyhisselama şöyle vahyetti. Ey Musa! Eğer benim sana konuştuğun sözün diline, kalbinden geçenlerin kalbine, ruhunun bedenine, görme gücünün gözüne ve işitme duygunun kulağına olan yakınlığından daha yakın olmamı istiyorsan, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme çokça salat ve selam getir. Allahu Teala bir ayette şöyle buyurur. Ey iman edenler! Allah'tan korkun ve herkes yarına ne hazırladığına baksın. Allah'tan korkun çünkü Allah yaptıklarınızdan haberdardır. Burada yarından kastedilen kıyamet günü için yapılması gereken hazırlıktır.